Eyo eyo eyo, selamlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Yani iyiyim derken aslında şimdi birazdan oraya videoyu da koyacağım. Dün Urla'ya geldim, burada kaldım. Kaldığımız evin bir iki evi yanında böyle bir arazi gibi arazi var, boş bir arazi. Bahçe gibi daha doğrusu. Dün orada bir akşam yangın çıktı. Zaten 2 gündür cumartesi ve pazar İzmir'in her yeri yanıyor maalesef. Ya ve bu kadar yakınında, bu kadar içinde olmamıştım daha önce hayatımda. Allah korusun kimse olmasın da. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Akşam gittik oraya, baktık ettik. Bir tane itfaiye gelmişti zaten. Hani biz oraya vardık, itfaiye yeni gelmişti. Hemen çalışmaya başladılar. Söndürmeye başladılar. Ama tabii İzmir'in her yerinde yangın olduğu için biraz geç geldiler doğal olarak. Oradaki güvenlik söyledi bize. Ben aradım. Yarım saat sonra geldiler diye. Vallahi gerçekten biraz tırstık biz. Hatta makara yapıyorduk yani bahçede otururken. Dumanlar çıkmaya başladı. Herhalde de dedik bizi mangal falan yapıyorlar yani. Öyle makara yaparken baktık dumanlar gitmiyor. Ya dedik bir gidelim bakalım nedir yani bu kadar hayra alamet değil. Biz vardık, itfaiye gelmişti zaten. Maalesef öyle bir durum oldu. Sonrasında bir başka itfaiye aracı diğer taraftan müdahale etti. Zaten görüntüleri koyarım büyük ihtimalle şu anda. İşte bak buralar hep yandı abi. Görüyor musun? Burası böyle. Bak burada kapıyı kırdılar. İnanılmaz ya. Diğer taraftan müdahale eden arabalar. Bir ana baba günü oldu orası bir anda. Yani enteresan bir durum yaşadık. Allah beterinden korusun diyeceğiz. Yola devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Öyle bir mevzu. Bu yol niye kapalı hacı abi? Biz nereden gideceğiz? Eyvallah. Şimdi eve dönüyorum. Saat de 3. Zaten dünden belliydi yani. Dün sabahtan itibaren Menderes'in her yeri yanıyor. İşte Gömüldür yolu, Kuşadası tarafı vesaire bir ton yangın muhabbeti oldu. Dolayısıyla bir de rüzgar inanılmazdı. Dün akşam ben buraya gelirken bir video çektim aslında. Orada da bahsettim. O video pek içime sinmedi. Onu yayınlamayacağım. Bunu yayınlayacağım. Yangın yani. Yangın öyle bir şey ki abi. Yani şahit olduğun zaman anlıyorsun. Bak bir anda belli bir kısım yanıyor. Rüzgarın vermiş olduğu etkiyle tak belki 30-40 metre, belki 100 metre sonrası da yanmaya başlıyor. Öyle bir durumu da tecrübe etmek istemezdik ama şükür evlere sıçramadı. Evlere sıçrasa büyük problem olurdu. Neyse. Onu sizle paylaşmak istedim. Kısa bir görüntü almıştım. Onu da izlemişsinizdir. Şu anda koymuşumdur büyük ihtimalle o videoya. Böyle bir durum oldu. İnşallah keyifli bir yolculuk olur. Siz de bana eşlik edersiniz. Bilmiyorum videoyu nerede kapatırım ama Onun dışında biliyorsunuz bir lens seti almıştım aksiyon kamerasına. Bir tane sinematik video çekmiştim. O setin içinde bir tane daha filtre var. Hatta toplamda 4 filtre var. Onlardan bir tanesi de şu anda bu üstünde bulunan. Şu anda izlediğiniz görüntü filtreyle beraber çekiyorum. Bu şuna yarıyor. Aslında polarize güneş gözlüğü diyebiliriz buna. İnşallah güzel bir kalite yakalayacağız. Güzel bir görüntü olacak. Hep beraber izleyeceğiz sonrasında. Ay, vallahi dün tam böyle uyku moduna girmiştim. Bir anda öyle bir şey olunca herkesin keyfi kaçtı. Tabi sevindirici olan yangının çok fazla büyümemesi ve evlere sıçramaması. Yani burada güvenlik görevlisinin önemini anlıyorsun gerçekten. O güvenlik görevlisi onu görmeseydi ne olacaktı belli değil. Zamanla yarışıyor çünkü itfaiye. Adam diyor ki sabah 9'dan beri birader hiçbir şey yemedim, hiçbir şey içmedim diyor adam. Sabah 9'dan beri bak adam bana bunu söylediğinde saat dün akşam 10.30 falandı. Bir de şimdi bir itfaiye aracında 4 kişi mi 5 kişi mi ne geliyor galiba. Şimdi onunla beraber adam da birisi boruları açıyor, birisi suyu açıyor. Adam da dedi ki şeyi arayın 112'yi, orman ara sözü isteyin dedi. Bizim araba buraya girmez dedi. Aradık 112'yi, tabii 112'yi düşüremiyorsun da. Zar zor düşürdük abi. Bir de 112'den fırça yedik, iyi mi? Beni diyor niye o aramıyor, niye vatandaş arattırıyor diyor. Ya ne alakası var abicim, adam müsait değil ki. Suyu açıyor, boruyu gönderiyor, 3-4 tane hortum var. Bir şeyler var. Zaten 4 kişi mi 5 kişi mi ne bu adamlar? Herkes bir yandan canhıraş iş yapıyor. Bir de akşam akşam oradan fırçamızı yedik. Sonrasında anlaştık gerçi de. Bu şey oldu biliyorsunuz. Bu hat tek bir hat oldu artık. 112 arıyorsunuz. Polisse polise bağlıyor. O yönlendiren insanın bu işi bilmiyor olduğunu biz anladık. Bilmediğini anladık. Ya sen yönlendir abi. Ben sana diyorum ki yangın var. Orman ara sözü lazım. Bitti. Yani itfaiye görevlisi seni arasa ne olacak? Adam müsait değil ki. Sanki adam sigarayı yakmış yangın izliyor. Şimdi buralara bu işleri bilmeyen adamlar koyduğunuz zaman böyle problemler oluyor maalesef. Herkes gergin. Bir ara böyle bir alevlendik. O da alevlendi. Ya sen vatandaşa cazcuz yapamazsın yani. Bizim bilmediğimiz bir şey size çok basit geliyor olabilir. İtfaiye görevlisi de öyle diyor. Bunları diyor buraya koyuyorlar. Ne yangından anladığı var, ne başka bir şeyden anladığı var. Yönlendirmesi gerekiyor yani. Sen yönlendir bizi itfaiyeye, bu iş bitsin. Sen artık benimle çok muhatap olacağım bir durum yok. Enteresan enteresan işler oldu dün akşam. Neyse ki halloldu, bitti gitti. Neyse yolumuza bakalım.
Çeşme'ye giden yollar kapanmış. Bütün trafiği Urla'ya vermişler akşam. Yani inanılmaz bir sıkıntı olmuş. Yolların kapanacağı kadar yangın olmuş yani, öyle düşünün. Bizim dün akşamki yangının da çıkma sebebi ne biliyor musunuz? O gösterdiğim arazinin üstünden teller gidiyor, elektrik direkleri, elektrik telleri. Rüzgardan sallanıyor teller. Birbirine değiyor, ark yapıyor ve yere kıvılcım atıyor. Sebebi bu. Dün aşağı yukarı bir saat, 1,5 saat biz orada durduk. Yardım ettik itfaiyeye. Elimizden geldiği kadar. Belki 5-6 kere orada gördük yani. Rüzgar esiyor, ark yapıyor, kıvılcım çıkıyor, yere düşüyor. Rüzgarla beraber ince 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 yanmaya başlıyor. Ya abi siz Gediz Elektrik nasıl iş yapıyorsunuz ya? Bunun bir sistemi yok mu kardeşim? Yani bu aralara birbirlerine değmesin diye parçalar oluyor. Onlardan niye koymuyorsunuz? Adını bilmiyorum. Onlardan koymanız lazım değil mi? Niye böyle sallapata iş yapıyorsunuz? Ya daha çok hasar olsaydı ya daha da büyüseydi ne olacaktı? Kim verecekti bunun hesabını? İşte kimsenin umurunda olmayacaktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Sonradan geldi Gediz Elektrik. Elektriği kesti falan. Anca ondan sonra biz aslında rahat uyku uyuduk diyebiliriz. Gerçi ben çok uyuyamadım. Biraz canım sıkıldı bu konuya. Ama yapacak bir şey yok. Vallahi susadım ya. Keşke çıkmadan su içseydim. Vallahi eve kadar çekmem büyük ihtimalle. Birazdan videoyu kapatırız. Konuşacağım aslında bu hafta sonu çekecek olduğum bu motovlogda başka bir şey konuşacaktım, aklımda vardı. Artık bir sonrakine konuşurum onu da.
Şu anda çok böyle karman çorman bir konu olsun istemiyorum. Zaten dediğim gibi dün cumartesiydi. Soru cevap videosu yapmak istemiştim. Önce onu izleyeceksiniz. Ondan sonra bunu izlersiniz büyük ihtimalle. Soru cevap yaptığım o videoyu salı günü yayınlarım. Bunu da cuma falan ya da cumartesi gibi yayınlarım. Önümüzdeki hafta bitmeden yayınlayacağım ama kesinlikle. Bir sıkıntı olmazsa. Saat 3'ü çeyrek geçiyor şu anda. Herhalde tahminime göre benim burada 5-6 gibi trafik oluşmaya başlar. O yüzden biraz erken çıktık. Tesla. Tesla gidiyor. Abi şu insanlar şu kaskı takmaya niye bu kadar üşeniyor ya? Oğlum zaten yarım kask elindeki, giy, tak. Nedir yani? Koluna takmış. <laughs> Hayır, takmayacaksan yanında niye var yani? Getirme abi. Yanına bari alma kaskı. Hala rüzgar var bak. Dünkü kadar değil ama yine rüzgar hatır sayılır yani. Yine dikkat etmek lazım. Ya her taraf yandı abi İzmir'de. Böyle bir şey olur mu ya? Menderes, işte ne bileyim Gümüldür tarafı, Kuşadası tarafı, Selçuk, Bornova bile yanmış ya. Bornova ya, Çeşme, bu taraflar her taraf yandı ya. Bunların hepsi de o elektrik tellerinin birbirine sürtmesinden değildir herhalde ya. Yani bir tanesi sigarayı içip içip burada böyle atıyorsa, bir tanesi şurada mangal yapıp söndürmeden gidiyorsa, doğru mu? Öyle bir şeyler var gibi sanki. Biraz öz eleştiri de yapmak lazım diye düşünüyorum. Bak, benzin sırası ve mazot sırası olan istasyon burası. Geliyorsun, sırada bekliyorsun benzin ya da mazot almak için. Belki burası değildir de diğer taraf, Çeşme yönüne doğru giden de kesinlikle sıra oluyor. Baksana abi, bak burada da var galiba, aynen. Burası da öyleymiş. <laughs> O ne lan öyle dağın tepesinde bir kümelenme? Görüyorsunuz mu şu anda? Vay be. Enteresan. Şu yazlık ceket olmasaymış ne yapacakmışım ben ya. <laughs> Ben de var ya öve öve hepinize bundan aldıracağım galiba. <laughs> Yani bana reklam verselerdi bu kadar belki faydalı olmazdı. Ulan ne yazlık ceketmiş be kardeşim. 5 videodan beri beynimizi yedin bitirdin ya. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş videoyu kapatalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.